Hiç düşündünüz mü? O her gün kullandığınız isminiz var ya, belki de evrenin en derin sırlarını barındıran bir anahtardır. İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Kozmosla bizim, yani kişisel kimliğimiz arasındaki o gizemli bağı kaynağın çok farklı bir yorumuyla ele alacağız. Bambaşka bir yolculuk olacak, hazır olun. Her şey aslında o büyük, o felsefi soruyla başlıyor. Bizim bu evrendeki yerimiz ne? Yani yüzyıllardır, binlerce yıldır insanlık bunu düşünüyor. Peki ya size desem ki, cevap aslında burnumuzun dibinde. Her gün duyduğumuz, her gün kullandığımız bir şeyde. Evet, ismimizde gizli. Ama durun, hemen kendi kimliğimize dalmadan önce bir adım geri atıp büyük resme, yani her şeyin başladığı yere, evrenin ta kendisine bakmamız lazım. İşte tam burada karşımıza çok önemli bir kavram çıkıyor. Pan-evrimsel teori. Şimdi pan-evrimsel teoriyi şöyle düşünün. Büyük patlamanın o ilk anından başlıyor, sonra yıldızlar oluşuyor, gezegenimizde ilk yaşam filizleniyor ve en sonunda insan bilinci uyanıyor. Bütün bunlar aslında devasa, kesintisiz bir zincirin halkaları gibi. Yani bu teori bize diyor ki her şey tek bir büyük hikayenin parçası. Madde, yaşam, bilinç hepsi aynı muazzam kozmik dansın farklı adımları. Kulağa gayet mantıklı geliyor, değil mi? Hani her şey birbirine bağlı bir süreç ama işte burada kaynak metnimiz devreye giriyor ve can alıcı bir soru soruyor. Peki ya bu harika teori, bu büyük resim her şeyin özündeki o bireysel imzayı, o eşsiz titreşimi kaçırıyorsa? İşte bizim anlatımımız da tam olarak bu noktada bambaşka bir yola giriyor. Ve işte o eksik parça bizi bugünkü ana konumuza getiriyor. Kozmik imza. Fikir şu, evrendeki aklımıza gelebilecek her şey dev bir galaksiden tutun da tek bir insana kadar kendine özgü bir frekansta titreşiyor. Peki bizim kişisel frekansımızın anahtarı nerede? Tam da bize doğduğumuzda verilen o ilk kimlikte. Yani ismimizde saklı. Bakın bu slide iki bakış açısı arasındaki o devasa farkı çok net gösteriyor. Solda bilimin bize genel olarak söylediği şey var. Madde en temel şeydir, bilinç ise bu karmaşık maddenin bir sonucudur. Ama şimdi sağ tarafa bakın, isim ilmi diyor ki hayır hayır tam tersi. Asıl olan şey isim, yani frekansın kendisi. Madde ne mi? O frekansın yoğunlaşmış, katılaşmış hali. Peki bilinç, o da aynı frekansın daha akışkan, daha serbest hali. Yani bu kelimenin tam anlamıyla her şeyi baş aşağı çeviren bir bakış açısı. İyi de tüm bu büyük kozmik fikirler bizim gündelik hayatımızda, kişisel dünyamızda ne anlama geliyor? İşte şimdi evrenin o sonsuzluğundan çıkıp kendi ruhumuzun derinliklerine iniyoruz. Ve ismimizin sırrını belki de en iyi anlatan o güçlü metaforla tanışma zamanı. Aynen öyle. Yanlış duymadınız. İsminiz ruhunuzun zip dosyasıdır. Düşünün bir. Sadece size seslenilen bir kelime, bir etiket değil. Sizin öz varlığınızın en yoğun, en sıkıştırılmış hali.
Bu metaforu duyduğunuz an o sıradan isim kavramı birdenbire canlanıyor, somutlaşıyor ve içi sırlarla dolu bir hazine kutusuna dönüşüyor sanki. Peki, hadi bu gizemli zip dosyasını açalım bakalım içinde ne var? Sadece bir araya gelmiş harfler değil, çok daha fazlası. Kaynağımıza göre içinde sizin bütün potansiyeliniz var. İyileşmeyi bekleyen en temel travmalarınız, size özel olarak kodlanmış kaderiniz ve en önemlisi en iyi versiyonunuza ulaşmanız için gereken anahtar. Bir anlığına düşünün, bütün bunlar sizin isminizin titreşiminde kodlu.
Peki bu neden bu kadar önemli? Neden bir isim bu kadar çok şey barındırsın ki? Çünkü kaynağa göre isminiz bu dünyada size ait olan ve sonra kaybolup giden bir şey değil, tam aksine. Alemden aleme sizinle birlikte seyahat eden tek şey o. Sizi asıl kaynağınıza bağlayan, asla kopmayan o sağlam alat. Bir nevi ruhunuzun parmak izi.
Tamam, madem ismimiz bu kadar güçlü, içinde böyle bir hazine var, o zaman akla gelen ilk ve en önemli soru şu: bu hazinenin kilidini nasıl açacağız? İşte şimdi işin teori kısmından pratik kısmına geçiyoruz. O zip dosyasını açmanın anahtarı olan kadim bir tekniği öğrenme zamanı, zikir. Zikir dediğimiz şey, kaynağa göre sadece dini veya ruhani bir pratik değil, aynı zamanda bildiğiniz bir frekans ayarlama aracı. Şöyle düşünün, zihnimizde sürekli bir sürü parazit yayın var, değil mi? Endişeler, günlük koşturmacalar. İşte zikir tüm bu gürültüyü kısıp bilincimizin radyosunu tek bir istasyona, yani kendi ismimizin öz frekansına ayarlama sanatı.
Ve bu sanatı uygulamak için aslında dört basit adım var. Birincisi, odaklan. Bütün dikkatini sadece ismine ver. İkincisi, temizle. Zihnindeki o bütün parazitleri, o gürültüyü bir kenara bırak. Üçüncüsü, yayınla. Bırak o temel frekansın kalbinden net bir şekilde yayılsın. Ve son adım, sabitle. Bilincini al, o ideal frekans bandına demirle. Gördüğünüz gibi bu aslında herkesin kendi içsel pusulasını kullanabilmesi için çok pratik bir yol haritası sunuyor.
İşte tam da bu yüzden isminiz hem bir pusula hem de bir çapa görevi görüyor. Neden mi pusula? Çünkü size en iyi versiyonunuza giden doğru yolu gösteriyor. Peki neden çapa? Çünkü hayatın fırtınaları içinde savrulurken sizi o ideal frekansta sabit tutuyor, yani hem yönünüzü bulmanızı sağlıyor hem de o yolda sapmadan ilerlemenize yardım ediyor.
Tamam, teoriyi anladık, pratiği de öğrendik. Peki bu yolculuğa tam olarak nereden başlayacağız? O zip dosyasını açmak, içindeki şifreleri çözmek için atılması gereken ilk adım ne? İşte şimdi bu bilinçli kendini keşfetme serüveninin başlangıç noktasına geldik. Kaynak bu fikri tek ve çok güçlü bir cümleyle özetliyor aslında. İsminiz kaderinizin mührüdür. Düşünsenize, bir mühür gibi hem size özel, eşsiz hem de içinizdeki o potansiyeli onaylayan ve koruyan bir damga. O sizin kozmik kimliğiniz, imzanız.
Aslında bu çok basit bir mantığa dayanıyor. Hiç bilmediğiniz bir şehre gidecek olsanız ilk ne yaparsınız? Tabii ki haritayı açar bir bakarsınız, değil mi? İşte kaynak da tam olarak bunu söylüyor. Kendi içsel yolculuğuna çıkmadan önce elindeki haritayı, yani isminin sırlarını okumayı öğrenmelisin.
Peki bu kişisel harita, yani bir isim analizi size ne gösterir tam olarak? İsminizin harflerinde saklı olan elementsel özellikleri, vücudunuzdaki hangi çakra enerjileriyle uyumlu olduğunu, hayat yolunuzu şekillendiren o temel sayısal kodları ve hepsinden önemlisi o zip dosyasını açacak olan anahtarı, yani sizin frekansınızın özgün planını gözler önüne serer.
Eğer bu yolculuğa profesyonel bir rehber eşliğinde başlamak isterseniz, kaynak metnimiz bunun için bir adres de gösteriyor. Sosyal medyada @nogikademi hesabıyla bulabileceğiniz Nogik Akademi. Belki de bu kendi varoluş şifrenizi çözme yolculuğunuz için güzel bir başlangıç noktası olabilir.
Yani özetle bu bakış açısı bize diyor ki isminiz sadece bir kelime değil, içinde koca bir evren barındırıyor. Biz de sizi son olarak şu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım. Ya isminiz sizin yazmanız gereken o büyük efsanenin ilk kelimesi ise? Belki de bütün hikaye o ilk fısıltıyla başlamak için sadece sizi bekliyor oldu.